Herkese selamlar arkadaşlar, efsane geri mi dönüyor dersiniz? Kurtlar Vadisi Kaos hakkında yeni gelişmeler var. Bildiğiniz üzere Kurtlar Vadisi Kaos uzun süredir çekilme aşamasında ama bir türlü çekilemiyor. Kurtlar Vadisi Kaos'tan yeni gelişmeler var. Detaylara geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz bana ve kanalıma destek vermiş olursunuz. Bu tarz videoların devamı için bana motivasyon sağlamış oluruz. Sözü daha fazla uzatmadan dilerseniz Kurtlar Vadisi Kaos yeni gelişmelerine geçelim. Ben Tren Haber, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Kaos dizisi için Necati Şaşmaz veya Panafilm TRT Dijital ile görüşmeleri başlamıştı. Her şeyde uzlaşan TRT Dijital dizide birkaç sahnenin ve senaryoda değişiklik yapması üzerine Necati Şaşmaz'a Panafilm bunu kabul etmedi. Evet arkadaşlar, normaldir kabul etmemesi çünkü bazı sahnelerin çıkarılması dizinin gerçekçiliğini ortadan kaldıracağı için Necati Şaşmaz buna asla müsaade etmedi. Çünkü Kurtlar Vadisi Kaos dizisi Türkiye'de olup bitenleri şeffaf bir yönüyle ekranlara yansıtacağı için bazı sahneleri ve senaryoda değişiklik yapmak isteyen TRT Dijital ile uzlaşamayarak kendine başka kanal aramaya devam etmektedir. Kurtlar Vadisi Kaos'ta her şeyin hazır olduğu oyuncular, senaryo her şey hazır ama Kurtlar Vadisi Kaos'u yayınlayacak bir kanal bulunamıyor arkadaşlar. Son olarak Show TV ile görüşülmüş Kızılcık Şerbeti dizisinden ceza alan kanal buna sıcak bakmamıştır. Şu aralar ise Fox TV ile görüşmelerin sonlanmak üzere olduğu ve Fox TV'nin Kurtlar Vadisi Kaos'u yayınlama ihtimali olduğu öğrenildi. Kurtlar Vadisi Kaos bir an önce başlasın, diziye hasret kaldık diyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olarak sayımızı gösterebiliriz. Ayrıca bu tarz videoların devamı için bana destek vermiş olursunuz. Bir sonraki videomuz Kurtlar Vadisi Kaos'un umarım yeni bölüm fragmanını analiz ederiz. Bir sonraki analiz videomuzda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın arkadaşlar.